Yaban domuzu ve maymun olabilirmiş. Tapınağın ilk parçası burası. Maymunları beslemeyin diyor, bir de ayı çıkabilirmiş. Şöyle bir alan var arkadaşlar. Yani garip hayvan sesleri geliyor. Böyle bir vik vik bir şeyler geliyor. Ayı da olabilirmiş. Ayı görmeyeyim. Ayı görmeyeyim değil mi? Yok. Ayı bence görmesem iyi olur. Şu an evinize dönün zili çalıyor. Konuşamıyorum. Günaydın. Yeni bir videoya hoş geldiniz efendim. Şimdi bugün farklı bir planımız var.
Yolculuk.
Bugün yolculuk planımız var. Otelden çıkış yaptık. Akşam da başka bir şehre, Osaka'ya otobüse bineceğiz.
Otobüse
Osaka'ya gideceğiz. Gece yolculuğu yapacağız. O yüzden belki bu iki günü bir birleştiririz. Çünkü bugün şimdi kahvaltı yapacağız. Ardından bir kafeye oturacağız. Akşam gün batımı izlemeye gideceğiz. Yani gün içinde çalışacağız. Akşam gün batımı izleyeceğiz. Sonra otobüse bineceğiz.
yola çıkacağız.
Yola çıkacağız. O yüzden çok aksiyonlu bir gün değil. Yarın da işte ineceğiz, yorgun olur muyuz, ne yapacağız, planımız tam belli değil.
Çamaşır yıkayabiliriz.
Çamaşır yıkayabiliriz. Belki bu iki günü birleştiririz bir vlog için. Şimdi de böyle marketten aldığımız onigiridir, efendim soğuk sandviçtir, o tarz şeyler var. Onları yiyeceğiz, kahvaltımızı yapacağız. Ardından da bekleyeceğiz.
Yorucu bir gün olacak.
Yorucu olacak değil mi? Otobüs yolcu hiç sevmem.
Sen <laughs> uyuyamıyorsun da yani, o yüzden.
Ben var ya, ben zaten... Şimdi bir tane kafede oturduk. Bir şeyler içerken bir kurgu falan yaptık. Vlogun bölümlerini kurguluyoruz. Şimdi de çıkacağız, bir şeyler yiyeceğiz. Ardından trenle artık nereye gideceğiz?
Gün batımı izlemeye Chureito Pagoda.
Gün batımı izlemeye gideceğiz. Gün batımı izlemeye gideceğiz. Kaçırmamak adına biraz erken gidelim. Hem çok acele etmeyelim diye gidiyoruz. Bakalım. Şimdi gün batımını daha var. Biz de dedik ki yol üstünde bir tapınak varmış. Oraya gidelim. Oraya bir ziyaret edelim.
Oraya gideceğiz.
Bunların merdivendeyiz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Tapınağın girişi de şu ileride. Bakalım nasıl bir tapınakmış. Şimdi tapınağın içindeyiz. Şöyle bir alanı var.
Şeye bak. Kuyunun.
Burada da yine bu işte el yıkayıp dua ettikleri bir alan var ya. Göstermiştik daha önce, ondan var. Ve şey çok güzel. Suyun aktığı yere bakar mısın? Tapınağın arka kısmında da böyle ufak bir alan var. Burada da dua ediyor insanlar. Çıkmaya devam ediyoruz. Bir yoldan çıkıyoruz. Bir merdivenden çıkıyoruz ve şöyle uyarı gördük. Yaban domuzu ve maymun olabilirmiş.
Hadi inç.
İnşallah olur. Görürüz bakalım. Geldik. Tapınağın ilk parçası burası. Burası, hatta şöyle şuraya da göstereyim. Burası da bir oturdu polen hemen. Buradan da Fuji'yi görebiliyorsunuz. Bugün hava Fuji için daha aydınlık. En azından önünde bulut yok şu an. Ve tabii ki yine drone uçurmak yasak. Şimdi tuvalete geldim. Burada çişinizi yaparken Fuji Dağı'nı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ne varmış. Don't feed the monkeys diyor işte. Maymunları beslemeyin diyor. Bir de ayı çıkabilirmiş. Şöyle de bir manzara var arkadaşlar. İşte şurası da Fuji. Şurası da tapınağın, aşağıdaki tapınağın üst kısmı. Buradan birazdan Fuji'yi çekeceğim.
Çok kalabalık. Herkes çekim yapma derdinde. Geldik. Şöyle bir alan var arkadaşlar. Ama biz daha biraz daha gün batımını bekleyeceğiz yani. Ben şimdi bayağı daha yukarı çıktım. Şöyle bir alana geldim. Buradan da Fuji gözüküyor. Ama tabii şu tapınak aşağıda kaldı. Göremiyorum ama Fuji gözüküyor. Şuradan geldim aşağıdan. Şuradan bir yol var. Oradan geldim. Tapınak bak. Şu arada gördünüz mü? Bayağı yukarı çıktım. Polen gelmedi. Yorulmuş. Şimdi daha yukarı çıkıyorum. Ya maymunları beslemeyin diyor da maymun görmedik. Bir tane bari maymun göreyim ya. Oğlum bu yol nereye gidiyor ya? Ormanın içine mi gidiyor? Macera. Let's go. Şimdi yol burada bitti. Şöyle göstereyim. Son basamak burası. Bitti yani. Ben yine yukarı gitmek istiyorum aslında. Yani garip hayvan sesleri geliyor. Böyle bir vik vik bir şeyler geliyor. Ama maymun görmedim. Bir tane görsem iyiydi. Ayı da olabilirmiş. Ayı görmeyeyim. Ayı görmeyeyim değil mi? Yok. Ayı bence görmesem iyi olur. Ya yol yok ama orman artık burası. Gidesim var. Biraz ileri gittim. Yani bir şey yok. Bak duyuyor musunuz bilmiyorum. Arada vik vik ses geliyor da bunlar galiba kuş. Biraz gittim. Duyuyorsunuz mu? Neyse. İleride tabela falan var da. Şimdi güneş batıyor. Biraz aşağı inmem lazım oraya, tapınağa. Yani bilmiyorum burası ne bileyim, yarasa mağarasına gittik. Yarasa görmedik. Maymunları beslemeyin yazıyor. Maymun yok. Bakın güneş de yüzüme vuruyor, tam şuradan batacak şimdi. Bir gideyim o tapınağın oraya da konumlanayım. Çünkü çok kalabalık. Bir iki fotoğraf çekerim, koyarım videoya. Size de videoda gösteririm. O kadar gittim, dağa çıktım. O kadar dağa çıktım arkadaşlar.
Ben burada oturdum.
Ta yukarı ormana çıktım, gördünüz. Bir maymun göreyim diye. Polen de yorulduğu için aşağıda bıraktım onu. O burada maymun görmüş bir sürü.
Ben burada 5 tane falan farklı maymun gördüm.
İnanılmaz.
<laughs> Canım
Neyse görüntüleri koyuyorum. Siz de görmüş olursunuz efendim. Benim gibi yani. Buraya gelmeden maymun görmüş oldunuz benim gibi. Ben geldim. Güneş bulutların arkasında kaldı. İşte Fuji ile böyle burası. Bulutların arkasında kaldı ama biz bekleyeceğiz bayağı bakalım. Güzel bir gün batımı yakalarız diye düşünüyorum inşallah. Güncelleme. Hava böyle kapalı. Yani güneş şuradan batıyor ama turuncu olmayacak gibi. Şu an güneş battı normalde. Saat olarak battı olarak gözüküyor. Ama şu an durum bu yani. Bulutlandık yine. Bakalım. Şu an evinize dönün zili çalıyor.
<laughs> Dönüyoruz.
Muhtemelen duyuyorsunuzdur. Şimdi gösterdim. Son görüntü o arkadaşlar. Yani her yer bulut. Yani bulut da parça parça bulut da değil. Böyle bir sis gibi, anladın mı? Yani ben yine fotoğraf çektim bir sürü. Size göstereceğim. Koyacağım onları. Koymuşumdur belki. Öyle. Yani şimdi biz
Kalmadı yani. Güneş güneş.
dedik ki gün battıktan sonra belki bir pembelik, morluk ya da bulutlara vuran bir ışık olur, turunculuk olur.
Turunculuk alan.
Ama maalesef Göremedik.
Dağın, ya o tarafta bir dağ var, onun arkasında kaldı galiba, o yüzden yani.
Hayır ya normalde oradan bulutlara vururdu. Hep böyle alttan çaprazdan vurur bulutlara.
Ama evet. Şey olmadı.
Bulutları kızartır yani güneş normalde ama burada çok kapalı. Önü kapalı, o yüzden maalesef. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Yemek yeri bulmamız lazım. Ardından otobüsümüze gideceğiz. Gece yolculuğumuz var çünkü.
Osaka'ya geçiş.
Osaka'ya gideceğiz.
Gezimizin, yani Japonya gezimizin yarısını bitirdik resmen.
Yarısını bitirdik ama bir ömür gibi. Aslında şöyle, benim mesela şu an Tokyo'ya dönesim var. Biraz canım.
Tokyo'da bayağı daha gezilir değil mi?
Evet, biraz canım Tokyo çekiyor.
<laughs> Bakalım Osaka bizi mutlu eder belki.
Çünkü orada ben araba fotoğrafı çekmek istiyordum açıkçası ama çok denk gelemedim. Yani denk geldim de başka işlerimiz vardı, koşuşturmalarımız vardı falan. Neyse.
Tokyo bence yani minimum 2 hafta anca gezilir.
Değil mi? Şöyle yoldan iniyoruz. Lambalar yandı artık. Çok güzel bir görüntü var. Sinematik. Çıkıyoruz kapıdan. Yemek yemeye geldik hamburgerciye.
Açlıktan bayılacağım.
Hamburger söyledik yine. Ve çalışıyoruz. Görüntüleri aktarıyoruz. Otobüse bekliyoruz. Otobüs gelene kadar çalışacağız. Kurgu falan yapacağız. Bir şey yapacağız değil mi? Sen dinleneceksin. Ben çalışacağım. Konuşamıyorum. Günaydın. En son sizi gece bırakmıştık.
Bize pek aymadı.
Bize aymadı gün.
<laughs>
Mahvolduk yolda. Osaka'dayız. Şimdi otelimize geldik ama bizim valizleri buraya getirmişler.
Biz yok.
Biz yoktuk, geri götürmüşler muhtemelen. Şimdi valizlerimizi almaya gidiyoruz.
Bir durak ötemizde.
Sonra belki bir kahvaltı yaparız.
Ay inşallah. <laughs>
İnşallah. Acıktık çünkü, biliyor musun? Nasılsın?
Bayılacak gibiyim ya.
Allah, şu göz altlarına bak.
Gözlerim akmış, makyaj makmış gece.
Bu arada otobüste tuvalet vardı, onu tecrübe ettim.
Garipti değil mi?
Çok çok dardı. Şimdi valizlerimizi aldık. Niye biz aldık kendimiz onu da söyleyeyim. Bize mesaj geldi işte valizlerinizi götürdük ama evde yoktunuz diye bir mesaj geldi, yani öyle söyleyeyim.
Geldik evde yoktunuz diye.
O yüzden hani kendimiz gelelim alalım dedik. Çünkü biliyorsunuz ki Türkiye'de oluyor işte, evde yoktunuz geri gönderdik. Şimdi şey korkusu oldu. Buradan geri gönderirler mi acaba falan diye düşündük. O yüzden kendimiz geldik aldık ama baktık ki arabaya yüklemişler muhtemelen.
<laughs> Götürmek üzere.
Götürmek üzere yüklemişler. Biz geldik kendimizi aldık. Şimdi de yemek yemeye gideceğiz.
Çok sıcak bir şeye benziyor.
Küçük ısır. İyi mi?
<laughs>
Nasıl? Böyle bir şey aldık 7-Eleven'dan.
Yumuşacık.
Yumuşak büyük mantı gibi düşünün. Böyle ısırarak yiyorsunuz. Bakayım içine.
Yumuşacık ha. Hamur ve kıyma. Güzel.
Soğan falan da var.
Soğan da var. Şimdilik bunları yiyoruz. Çok acıktık. Bir de bir şeyler aldık. Evde onları yiyeceğiz. Geziyoruz derbeder ya. Biz otele geldik arkadaşlar.
<laughs> Geldik ve bayıldık.
Bayağı oldu geleli. <laughs> Bir şeyler yedik öyle. Noodle işte, onigiri falan. Sonra bayıldık, uyuduk azıcık. Ben uyudum.
Ben de uyudum.
Başım ağrıyor. Yağmur falan başladı. Hava güzeldi bugün. Yağmur falan yağıyor. Neyse bugünü bitireceğiz. Yani şu an akşamüstü falan saat 4.30-5 ama bitireceğiz yani.
Çalışacağız.
Çalışacağız. Başka bir planımız yok. Zaten yağmur var. Yorgunuz. Dinleneceğiz. O yüzden kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı efendim unutmayınız. Sosyal medyaları bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.